Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mikrofonu kontrol edeyim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte NBA 2K Mobile oynuyoruz. Çok sevdiğim bir spor basketbol. Eski basketçiyim. Ben tabii ki de Chicago Bulls takımım. En sevdiğim takım. <laughs> Piç gülüşü. Devam ediyoruz. Hava atışından başlıyoruz. Arkadaşlar baştan söyleyeyim. Küfür edebilirim. Çünkü oyun oynarken küfür ettiğim yani oyun oynarken küfür etmişliğim telefonu kırıyordum az kalsın. Bu kadar sinir bozucu. Ananı. Evet. Arkadaşlar şu an topu alıyoruz. Ver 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 ver. Koş koş koş. İşte bu. Oha lan, bizim adam havada asılı kaldı. Bunu ilk defa yüklemiyorum. Daha önce de oynamıştım. Çok zevk aldığım bir oyun. Ama arada bir küfür edebiliyorum. Lan benim Chicago Bulls maskotum nerede lan? Al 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 al. At, ver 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 ver. Arkadaşlar PES 2021 çıktı. 2021 ne ya? PES 2022 çıktı. Onun da videosu yakında gelebilir. Belki düşüneceğim. 3 like gelsin. 3 like gelirse PES 2022'nin videosunu atacağım. Zaten fazla like gelmiyor. En azından bir 3 like lan. 3 like lan. Ve Lakers. Jordan yok. Michael Jordan Chicago Bulls'ta oynuyor zaten. 4-0 gidiyor. Evet. Aldı, verdi. Koş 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 koş. Abim. Benim ben anlamıyorum, tamam mı? Abi. Koş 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 koş. Baştan söyleyeyim arkadaşlar, iyi oynuyorum oyunu. Tamam. 6-0 gidiyor. Evet. Bir el atacağım zaten. Abi ot. Ya senin ben ananı, tamam mı? Nereye atıyorsun? Arkadaşlar part 2'si gelebilir oyunun. Abi. Ver topu ver. Şerefsiz. Tamam koş. Yardır. Tamam. Evet. 8-0 gidiyor.
Oo. Aldı. Oha lan. Ya bu karşı takım ne mal ha. Tam birinci yarı bitti abi. İkinci yarı geçecek şimdi. İkinci yarıya geçelim. Hadi ne olur bir Bulls oyuncusu gelsin ya. Ananı ya. Bir Bulls oyuncusu gelmiyor arkadaşım. Bana hiçbir şey gelmiyor. Lakers, New York. Bunlar geliyor abi. Ben Lakers'ı tutmuyorum. Yani seviyorum da tutmuyorum. Lakers da güzel. Her ikisini de seviyorum ama Lakers'ı tutmuyorum. Arkadaşlar NBA izleyenler aşağı NBA yazsın, kalp atacağım. Evet. Ben velet değilim. Çünkü veletler bunu der. Kalp atacağım, şunu yapın, bunu yapın. Ama biz öyle değiliz. Ya velet diyebilirsin yani, zaten veledim. Daha 11 yaşında veledim. Arkadaşlar baştan söyleyeyim, 11 yaşın, 10 yaşında değilim, 11 yaşındayım. TikTok'takiler bana diyor sen 10 yaşındasın, veletsin, 9 yaşındasın. Arkadaşım ben 11 yaşındayım ya. Ailem geç başlattı beni okula. Şu an 4'e gidiyorum o yüzden. Normal 11 yaşındayım. Ve 12-0. Ah, Hasan Baba Pro. Hasan bu işi biliyor. Yakala. Al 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 al. Abi nereye atıyorsun? O top ya seni de. Anlamıyorum ya, anlamıyorum. Bildiğin anlamıyorum. Anlamıyorum. Gom ne ya? At. Al. Koş Adem. Koş. Siktir ya. Abi ben burası bizim pota sandım ya. Pardon, orası bizim pota sandım. Bok gibi şarkı hiç sevmiyorum. Al. Abi alsana. Ha, koş. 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 Abi şeyinle atsana, elinle atsana ya. Şeyin dedim mi yanlış anlamayın yalnız. Koş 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 koş. Abi. Ve çok iyi oyun abi. Çok güzel yapmışlar yani. Ben daha önceden de oynuyordum da. Güzel oyun, seviyorum. Basketbolu zaten seviyorum. O ayrı. Futbol da güzel. Abi topu niye almıyorsun aptal? Bazen sinirlenebiliyorum.
Evet, bitti. Kazanan Chicago Bulls. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz, hadi bakalım ne gelecek. Ben de vardı zaten şerefsiz. Neyse, yine reklam verdim. Sıçacağım bu reklamlara ya. Bir de oynuyorum reklamı ya. Ne malım ben ya. Oynama ya. Reklamları çıkartanım var ya. Ta Şu sarı neymiş lan? Abi şimdi reklam mı yapacaklar benim? Reklamları çıkartanım ben. Çıkarmasaydın o zaman. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. NBA 2K Mobile'in daha çok videosunun gelmesini istiyorsanız like atın. Like atın. Abone olun. 3 like gelirse part 2'sini atacağım. Görüşürüz. Bay bay.